Selam arkadaşlar. Bugün başarımlardaki üç yüz tane altın anahtarı tekli açma görevini yapacağız sizlerle birlikte. Bu kadar biriktirmişken bunu da ufak bir kayda alayım dedim. İlk anahtarımızı açalım. Bakalım ne kaç tane olacak? üç tane tekli açacağız. Mulan çıktı, fena değil. Altın sandıklar neler çıktığını görüyorsunuz. E istediğimiz tabii ki komutanlar hangileri olacak? Genelde Fatih istiyorum. Bu aralar Fatih fulleme biraz daha yakın. Bundan dolayı Fatih istiyorum. Şimdi iki tane daha anahtarımızı tekli açalım ve ne çıkacağına bakalım. Bir kez daha açalım arkadaşlar. Yine hiçbir şey çıkmadı. Bizim önemli olan hızlar. Güzel bir hız verirse ve altın anahtar verirse. Şu an bildiğim bütün duaları okuyorum. İnşallah güzel bir şey çıkar. İnşallah istediğim komutanlar çıkar. Olanlar gelmesin. Kleopatra gelmesin. Toplama komutanları gelmesin. Ne olur. Düzgün komutanlar gelsin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bastım gitti. Evet. Şimdi biraz analiz vakti. Bayağı bir şey çıktı. Bayağı bir şey çıktı. Şimdi arkadaşlar ismimiz Fatih'ti. Fatih'ten sadece iki tane kafa çıktı. yirmi iki kafa çıktı Fatih'ten. Jules Caesar'dan on dört kafa çıktı. Kleopatra ve Sondök bize eksi yazdı. Ayrıca Kleopatra iki kafası daha Sondök'ten çok fazla çıkmış. Çok kötü oldu. Toplama komutanı kullanıyoruz. Diğer şeyleri genel olarak kullanıyoruz. Aegit'ten sekiz kafa çıktı. İyi oldu. Bunlar gayet hoş. Destansı komutanlara çok ihtiyacım yok. Hepsi full zaten. Ortalamada doksan bir saatlik hız, kırk beş saatlikte inşaat hızı, kırk bir saatlik araştırma hızı çıktı. Böyle bir üç yüz tane kafa açıldığında bu kadar bir kaynak şey var. Görmeniz için yavaş yavaş da geçeceğim. Bu altın yıldızlar çok önemli bizim için. Bunlar güzel oldu. İşte bunu ortalama bir ay içerisinde kastım arkadaşlar. üç hafta ile dört hafta arasında üç yüz anahtar yapabildim. Cidden basit yapımı. Siz de yapabilirsiniz. Bakalım başarımız geldi mi? Evet, başarımız geldi. Her şey dahil başarımı. Maceracıda en az iki yüz tane altın anahtar biriktir ve hepsini aç. iki yüz anahtarmış. Biz bunu üç yüz yaptık. Ama bunu üç yüz hatırlıyordum. üç yüz yaptım o yüzden kusura bakmayın. Başarımız bitti. Çoğu başarımı yaptım. Diğer başarımlarda tekrardan böyle ufak tefek başarımların videosunu kaydını alacağım sizlere. Ayrıyetten de üç yüz anahtar gibi, bin tane de gümüş anahtar gibi başarımları yapacağız. Gördüğünüz üzere çok güzel komutanlar vermedi. İstediğim komutanlar çıkmadı ama güzel bir hızlandırma verdi ve altın yıldız verdi. Umarım siz de <laughs> çıkan şeyleri beğenmişsiniz diyeceğim de işinize gelmeyen şeyler de olabilir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.